Uyanan bu.
Karıcığım ben çıkıyorum, bir şey istiyor musun aşkım?
Hele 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 aşkınmış. Karartısı kalkasıca. Maşallah.
Ne olur biz de gidelim Noniş.
Anne kolonya getir, su getir çabuk.
Al, alırsın.
Ay.
Dodakları da boyamışsın kıpkırmızı. Oğlumu böyle parmağında oynatıyor. Aşkınız batsın. Böyle bir gelin, böyle bir yemek yapabilir mi? Şimdi düştün elime. Ya benim dediklerimi bir bir yapacaksın.
Oy lu lu li lu li.
Anam, o zaman benim. Saat kaç oldu? Kaç sabah oldu mu ki? Gene yatağıma çıkmış bu kedi. Her yeri gene kıl etmiş. Uyanan bu.
Karıcığım ben çıkıyorum, bir şey istiyor musun aşkım?
Hele aşk olmuş, karış olmuş, karış olmuş.
Bir dakika çıkma, 2 dakika konuşacaklarım var seninle.
Bak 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 bak. Bak. Gene oğlumun beynini yıkamaya gidiyor. Karartısı kalkasıca.
Çıkma Taner, çıkma. Günaydın kardeş. Ne oldu o kardeş?
Sabah sabah oğlumun paralarını koku yapmış sokuyor.
Aa anne, karıma mı diyorsun sen onu?
Yok canım, ben yani güzel kokuyormuş da onu demeye çalışıyordum.
Tabii canım, hiç benim kardeşim bana öyle der mi? Canım koymuş, canım.
Şu güzelliğe bak gelinimin maşallah.
Neyse canım gel, 2 dakika konuşacaklarım var benim seninle.
Kız ne?
Kardeş müsaade eder misin? Özel konuşacağız da biz kocamla. Aşkım bak şimdi hafta sonu için Avla'da harika bir otel varmış. Songül de kocasıyla gidiyor, bizi de çağırdılar. Ne olur biz de gidelim Noniş.
Bak bak bak. Nasıl dolduruyor, nasıl dolduruyor.
Ay canım karım, ben seni kırmak ister miyim hiç? Ama bu ay olmaz maalesef.
Evet gidelim. Neden? Of, hiç mi bir çaresi yok?
Kredi kartımı çok fazla harcamışsın. Yani öyle demek istemedim karıcığım.
Ay maşallah güzel gelinimlere döndü. Gördün değil mi? Gördün.
İdare et biraz.
Gelin mi olduk yılan mı belli değil. Yalanlara bak.
Ay gerçekten bayılacağım Taner.
İdare edeceksin ama olmaz ki öyle.
Ama olmaz, ama gitmemiz lazım. Ne olur Songül de geliyor bak Kerem'le, ne olur.
Bak. Tilki karı.
Taner ne olur gidelim Noniş.
Neyse ben bir şekilde bir şeyler yapabilirim belki.
Nasıl yapacaksın Noniş?
Ufak tefek kredi falan belki. Ama bu ay olmaz.
Ay canım benim.
Önümüzdeki ay.
Deme onu. Ay, ay başım döndü.
Bir şey olmaz.
Ay bana bir şey oluyor. Kendimi çok adapte etmiştim.
Sakin ol. Otur şöyle.
Başım dönüyor Taner, tut beni.
Gene kandırdı, bayılmışmış, yalana bak. Kız anam biz nasıl bir geline düştük ya Rab. Benim saf oğlum da hala inanıyor.
Rukiye! Rukiye! Anne kolonya getir, su getir çabuk!
Safa bak safa, kolonyaymış suymuş. Ah, alırsın.
Rukiye! Söz gideceğiz, söz ben ayarlayacağım şekilde. Kart, limit falan yüksel.
Ay başım dönmüş galiba Taner.
Kalk. Ya bir tatil için bayıldırır mı ya?
Gidiyor muyuz?
Hele hele hele, İkna etti guys. Vallahi gidiyor bunlar.
Ay kociş, kociş, ay kociş, kociş, ay.
Oğlum, yumurta oğlum. Ananı öpmek yok mu?
<laughs> Kıskandın mı kardeş? <laughs>
Hadi sen biraz uyu istersen.
Tamam gel öp yumurta oğlunu gel.
Aslan.
Amin. Amin.
Bitti.